nasıl yaşıyorsun o zaman? Hiç araç yoksa? Benim dedem köyünden çıkmadan 90 sene yaşadı güzel kızım. Hmm, tekerlek icat edilmemişti herhalde daha. İlla gideceksin yani öyle mi? Mümkünse hemen. Seni getiren ben gelmeden gitmesin dedi ama yolcu sensin. Bizde gelene git gidene kal denmez. Alo. Ha, benim. Bir araba gönderin. Üç vakte ancak gelir. Otur hele. Güzel miydi Erik? Şey yani... ...size sormadan öyle bir tane yedim ama... Sahibi biz değiliz. Afiyet bal şeker olsun. Koneter cins, bağ cins, pervas. Kebuter bağ, kebuter bas, ba bas. Ne demek? Her tür kendi türüyle uçar. Güvercin güvercinle, Şahin Şahin'le. Hiç gördün mü sen Şahin'le birlikte pervaz eden bir güvercin? Ha? İkisinin de gagası var, kanadı var ama olmaz. Yani diyor ki Hazreti Mevlana, insan ancak özü kendisi gibi olanla yaşar. Çok güzel. Sen peki, kendin ürkek bir güvercinsin ama... ...alıcı kuşlarla mı uçmaya çalışıyorsun? Evet. Ama benim yırtıcı kuş Şahin değil. Doğan. Ee, ne iş yapar bu Doğan? Şeytanın bile aklarınız onun işlerine. Şeytanı küçümseme kızım. Allah'a kafa tutmuş. Doğumunu bilsen bana hak verirdin. Ee, bana anlatmıyorsun madem. Git devlete anlat derdini. Bilmiyorsun. Bunlar kanun nizam bilmez. Asker, polis, devlet bilmez. Allah kitap bilmez bunlar. Her canlı ölümü tadacaktır güzel kızım. Günü gelince tanıtırlar. Sen beni dinle. Korkma. Adalete git. Kendim için korkmuyorum ki. Kızım var. Onu tehlikeye atamam. Ee, kızın babası bu kaçtığın belalı değil mi? Yok, babası başka yerde. O da bize yardım edemez. Senin anan baban atan yok mu? Yetim büyüdük biz. kızının babası da değilse nasıl bulaştın bu belaya? Hepimiz hayatımızın bir yerinde bulaşmıyor muyuz yanlış insanlara? Evet. Evet. Kızını şimdi düşüneceğini o zaman düşünseydin. Hiç girmeseydin bu işe. Mecburdum diyelim. Öyle gerekti. Boş ver. Benim kızıma gitmem lazım. Tamam, hadi bakalım. Kalkıyor, kalkıyor. Devam et, her devam et kardeşim, devam et. Devam et. Başkanım, çayır başı dolmuşunu soruyordu. Geldi. Sıcak, sıcak, sıcak Şimdi Simit, üçer peynirli bir Afiyet olsun. Sıcak, sıcak abla. 别别别别，你的车也可以，车也可以。